İkisi de Bursa ile bir şekilde ilişkili.
Sure-i celilelerden hasıl olan ellezî yüvesvisu.
Böyle cansınız.
Hepimizin çünkü bu değer bizim.
Lerimizin, yani Nilüfer'imiz, Osman Gazi'miz değil mi?
Ya bizim için tabii bizim için yani kültürel mirası yani bu Zeki Müren Bursa'nın biz aynı zamanda Bursa mirası bakıyoruz.
Değil mi?
Yani öyle görüyoruz, öyle bakıyoruz.
Sanat güneşimizin, Bursa'mızın ve Türkiye'nin çok büyük değeri olan Zeki Müren aramızdan ayrılışını bu sene, e, bugün 28. yıl dönümü Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da Kent Müzesi'nde e, Sanat Güneşimizin bir sergisini e, açtık. Kıyafetleriyle, takılarıyla, hikayesiyle, yaşam öyküsüyle e, burada sergilemeyi düşündük. Bütün e, Bursa halkımızı e, bu müzeyi gezmesini, sanat güneşimizin tekrar yad etmesini e, bekliyoruz.
Bursa öyküsü var Zeki Müren'in etrafında. Ee, bu nedenle e, aslında gurur duyuyoruz. Yani Bursa hikayeleri olan bir şehir e, ve büyük bir kültür mirasına sahip. Zeki Müren de e, bizim Bursa'mızın ve Türkiye'mizin hatta dünyanın bir kültür mirası.
Müzeyi de çok beğendik.
Çok zarif kıyafetler var. Çok beğendik.